Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir ara oldu video çekmeyeli. Gel buraya. Tabii sizin bunlardan da haberiniz yok. Gel buraya. Bu yeni köpeğimiz. Geleli 4 ay falan oldu. Şu anda 10 aylık. Gel buraya. Ne işin var o çöp pis yerde ya? Çık. Gel buraya. Şu anda tam 10 aylık, 10,5 aylık falan. Gel buraya. Şşt, şşt. Bu da burada. Gel. Yat, yat. Buraya gel. Şşş. Buraya gel. Otur şuraya. Otur oraya. Otur. Otur buraya gel buraya. Şşş. Otur oraya otur. Otur lan. Otur oraya buraya gel. Şşş. Buraya gel. Otur. Otur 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 otur. Yattı. Gel buraya. Bekle orada. Kalkma bekle. Şöyle kapak fotoğrafı aldım. Bu da öteki büyük köpekten kaçıyor. Büyük köpek biraz sert oynadığı için kaçıyor ondan. Gel sen de buraya. Getir onu gel. Ağzındaki şişeyi alacağım zannediyor. Gelmiyor, yaklaşmıyor bana. Gel buraya. Gel buraya.
Gel buraya. Gel. Orada çok kayıyor. Gel buraya gel. Bu tarafta oyna. Şimdi şunları yerine koyayım. Büyük köpek güvercinlere saldırıyor. Güvercinleri salayım. Biraz da güvercinleri göstereyim size. Evet, bunları da bayağıdan beri salmadıydım dışarı. Yerler ıslak biraz ama olsun. Şu posta yavrumuz. Şu da aynı kardeş bunlar ikisi. Şu öndeki gördüğünüz nerede? Şuradaki kardeş. Anne baba şu arkada. Şu ikisi. Şunları yeni getirdim. Büyüteyim şöyle. Şu baskaları yeni getirdim. Yavru daha bunlar. Şu bozla, pardon, şu gökle, gök herhalde. Nerede? Arkada bir Arap var. Onlar da geçen sene gelmişti Ankara'dan. Psst. Hadi. Psst. Psst. Ya benim kuşlar yanında durma işte. Hadi git. Psst. Psst. Şu postamız da var. Kaybol. O köydekilerden hiçbiri kalmadı. Bunlar da ilk defa herhalde videoyu çekiyorum size. Şu ön tepe beyazlar geldi. Mersin'den geldi.
Şurada bir tane daha kendi yavrum olacaktı. Nerede o? Şurada yakınlaştırayım şu. Şu da benim kendi yavrum. Şunlardan aldım bakın. Baba burada. Baba şu. Anne, ha, anne de şu dipteki baskaların arasındaki. Şurada bir tane de Hummi var. Ama Hummi değil, Miro. Miro olarak geçiyor. Onun da erkeği vardı, öldü. Şu postanın da ayaklarına bir problem var. Tam basamıyor. Doğru basmıyor ayaklarını yere. Bunlar normalde çoktan beri videosunu çekecektim ama kuşların sürekli başına bir şey geldi. Ya hastalık geldi ya kaçtı çoğu. Anca yeni yeni toparladı hayvanlar. Çoğu zaten eş bozdu. Tekrar eşe atacağım bunları. Şurada mesela deminden gösterdiğim gökle şurada bir arka tepe var. Miro'nun arkasındaki. O eşti. Onlar eş bozdu. Bir postalar eş bozmadı. Onlar devam ediyor sürekli yavruya. Zaten birkaç tane fazla kuş var burada. Normalde eşi olmayan. Onları çıkartacağım. Yukarıda şeyler de var. Onları da göstereyim. Yeni civciv geldi iki tane. Hint civcivi, şahamo.
Onları da gösteririm size. Hatta şu kuşları koyayım. Yeni geldi civcivler. Hatta şu kuşları koyayım da civcivleri göstereyim. Evet arkadaşlar, bunlar da şahomalarımız. Yumurta bekliyorlar benden ama akşam vereceğim yumurtalarını. He kızım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videoda da muhabbetleri göstereceğim size. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.